Çocuklar selamlar sevgiler. Bugün kesir videosunun ikincisiyle karşınızdayım. Bugün ne anlatacağız? Bugün birim kesirleri anlatacağız. Başlayalım, birim kesir neymiş? Bakın örnekte bakalım, biraz küçülteyim. Şimdi diyor ki Ayşe Hanım bir tepsi börek yaptı. Ve böreği eş parçalara böldü. Eş önemli. Eş kelimesine dikkat. Böreğin bir dilimini Zehra yedi. Peki bakın bir diliminden bahsediyor. Aklımıza tutalım. Zehra'nın yediği dilimi kesir sayısı ile gösterelim. Hemen çocuklar aşağı gelelim. Börek burada görüyorsunuz değil mi? Öncelikle bu börek eş dilimlere ayrılıyor. Birini Zehra yiyor. Bakalım kaç dilim ayrılmış? Bakın. 1. Hatta şey yapayım, şunun rengini değiştireyim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 tane değil mi? Evet çocuklar bakın kaça bölmüş? 12'ye bölmüş. Kaç tanesini yedi Zehra? Bakın Zehra bir tanesini yedi. Bakın çocuklar ne oldu? 12'de 1 diye okunuyor mu bu? Evet, 12'de 1 veya 1 bölü 12 diye okunur. 12 parçaya bölünmüş. Bakın 12 parçaya bölünmüş. Bir parçası yenmiş. Böyle gösteriliyor. Şimdi gelelim buraya. Ayşe Hanım bir tepsi böreği 12 eş dilime ayırdı. Zehra bu dilimlerden bir tanesini yedi. Zehra'nın yediği kısım 12'de 1'dir. Bir bütünün eş parçalarından birini gösteren kesir sayısına kesrin birimi denir. Yani şimdi aşağı gelelim. Çocuklar ne demek istiyor biliyor musunuz? Uzun lafın kısası. Aşağıdaki sayı 12'de olabilir, 6'da olabilir, 8'de olabilir, 7'de olabilir, 151 de olabilir. Yukarısı her zaman 1 olacaktır. Yukarıdaki yani pay kısmının olduğu kısım, olduğu sayı 1'dir. Bir parçaya birim kesir denir. Şimdi aşağıdaki örneklere bakalım. Ne diyor? Aşağıdaki portakalı iki eş parçaya bölelim. Eş parçalara karşılık gelen kesri yazalım. Peki bakın bu bir bütün. Ne yapmış? 2'ye bölmüş. Bütünü kaça böldüm? 2'ye. Kaç parçasını almış burada? 1. Kaç parçaya bölmüş? 2. Kaç parçası almış? 1. Bakın 2'de 1. Yani yarım. Yarım. Bu kadar. Şimdi ne diyor burada? Açıklamayı koyalım. Bütün portakal bir tam olarak kabul edilir. Bütün portakalı iki eş parçaya bölündü. Her bir eş parça kesrin birimidir. Neden mi? Çünkü yukarıda ne var? 1 var, 1.
Şimdi ikinci örnekle karşı karşıyayız. Ne diyor? Biraz aşağı ineyim. Ne diyor? Pizzayı 3 eş parçaya bölelim. Eş parçalardan her birini kesirle gösterelim. Bakın çocuklar ne yapmış? Görüyorsunuz burada. 1, 2, 3 eş parçaya bölünmüş mü? Bakın 1, 2, 3 eş parçaya bölünmüş. Bakın 3'e böldüm, birini aldım. 3'e böldüm, birini aldım. 3'e böldüm, birini aldım. Bakın 3'te 1, 3'te 1, 3'te 1. Yukarıdaki pay kısmı kaç? 1 yazıyor. Demek ki bunlar her biri nedir? Birim kesirdir. Kesrin birimidir, birimi. Bakın aklımıza nereden kalacak? Yukarısı 1 olmayacak mı? 1. Evet. Birden birim kesir diyoruz. Bakın gördünüz mü? Oradan aklımıza kalsın. Birden birim oluyor. Çocuklar devam edelim. Deren bir kartonu 5 eş parçaya böldü. Bu parçalardan bir tanesini kullandı. Deren'in kullandığı parçaya karşılık gelen kesri yazıp okuyalım. Hemen çocuklar. Kaça böldü bunu? 1, 2, 3, 4, 5 parça. Bakın 1, 2, 3, 4, 5. Doğru mu? Doğru. Ne yapmış? Birini kesip kullanıyor. Yani sadece bunu kesip kullanıyor. Şimdi gelin onu buraya yazalım. Çocuklar çizgimizi çizdik. Kaça bölmüştü? 5'e bölmüştü öğretmenim. Kaç parçasını kullandı? Bir parçasını kullandı. Bakın yukarısı 1 ise burası nedir? Birim kesir. Veya kesrin birimi. Böyle anlatılır. Bu kadardır. 5'te 1 diye okunur burası ve devam ediyoruz. Çocuklar gelelim buraya. Ne diyor? Aşağıdaki şekilleri altlarında yazan kesir sayısı kadar boyayınız. Çocuklar iki parçaya böl, birini al diyor. Aldım. 2'ye zaten bölünmüş, birini boyadım. 4'e böl, birini boya. 4'e bölmüş, birini boyadım. 6'ya böl, birini boya. Hemen şunu boyayalım. 3'e böl, birini boya diyor. 3'e bölmüş, birini boyadık. Çocuklar bu kadar. Ne kadar basit? Bu kadar basit. Devam ediyoruz. Burada ne diyor? Bakın şekillerin boyalı kısımlarını gösterin diyor. Kaç parçaya bölünmüş? 1, 2, 3, 4. 4'ü aşağı yaz. Kaç parçası alınmış? Yani kaç parça boyanmış? 1. Kaç parçaya bölmüşüz? 2. Bakın kaç parçaya böldüğünü aşağı yazıyoruz. Kaç parçasını boyandığını yukarı yazıyoruz. 2'de 1 boyanmış. 1, 2, 3, 4. 4'te 1 boyanmış. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6'da 1 boyanmış. Bu kadar çocuklar. Bu soru böyleydi. Şimdi geldik burada eşleştirmelere ve okumalara. Okumalar bizim için çok ama çok önemli. Aşağıdan yukarıya doğru okuyoruz her zaman. Bakın 5'te 1. Sağ tarafa bakıyoruz. 5'te 1 nerede? 5'te 1. Burada. Buraya geldim. 7'de 1. Nerede? Burada. Buraya geldim. 4'te 1. Nerede?
4'te 1'i yazmamış. Ne yapacağız? Kendimi yazacağız. Şuraya yazacağım ben. Kalsın burada. Bu ne? 8'de 1. Hemen yazıyoruz. 8'de 1 nerede? Burada. Geldim buraya. 6'da 1. 6'da 1 nerede? Şurada. Gönderdim. Bu ne? 3'te 1. 3'te 1 de şurada. Götürdüm. Çok daha ne kalmıştı? 4'te 1 kalmıştı. 4'te 1. Bunu da yazdık ve devam ediyoruz bu etkinlikten hemen sonra. Şimdi çocuklar kesirleri tanıyalım birazcık. Bizim için önemli olan kesirler ama isterseniz bu da diğer videonun konusu olsun.